Adını sakin söyleme.
Yavaş.
Herkes Bacon'ın adını söylediğinde sınıfı değişiyor.
Geyik gelir diye korkuyorum. El fenerini ödünç verir misin Bacon? Yine de sana versem yine ölürsün. Doğru, sağlık görevlisi olman iyi oldu.
Adını söylemeyeceğim. Böylesi senin için iyi.
Ama bugün sadece on beş kişi öldü ve onları canlandırmak zorunda kaldım.
Bir sağlıkçı yardım edebilir mi?
Gördün mü? John zaten ondan fazla kez öldü.
Kim dedi o aptalın Bacon'la arkadaş olmasını?
Harika. Şimdi daha iyi.
Senin gibi noob'ların bu oyunu oynadığını bilmiyordum.
Bacon?
Bacon!
Bak, vampir sınıfına daha yakın olmalıyım. Bir daha adımı söyle.
Dikkat et. Hesaplarıma göre daha kötü bir sınıfın olabilir.
Sana bir şey mi sordum Kambur Balina? Adımı söyle ya da vururum.
Bacon!
Ne? Balıkçıya dönüştüğüme inanamıyorum.
Seni uyardım. Haha.
İsmini söyle. Her şey senin olacak.
Bana bir iPhone yirmi Pro Max istiyorum.
O telefon henüz mevcut değil.
O zaman söylemeyeceğim.
Bekle, sana özel üyeler için yayınlanan videoda ortaya çıkan bir sırrı söyleyebilirim.
Ne gizli Bacon?
Assassin sınıfıyla mı?
Herkes beğeni bırakırsa o sınıfı alacak.